Hepinize selam arkadaşlar, ben Koyuncu. Bugün yanımda Mert var ve ben var. Bu kadar. Ya Emirhan, Kaan falan da var. Kaan'da .net Farm yok herhalde. Bundan açılmadı.
Bende atma çiçeği var ama olmuyor.
Emirhan'da, evet, Emirhan'da hatmi çeşiği vardı, olmuyor. Şu flash bellek ya.
Hadi lan gel.
35 MB yüklüyor gene.
Oğlum
Gene yüklüyor ya. Ne kadar ayıp.
zombi benden daha pro ya oyunda.
Zombi senden daha pro.
Maşallah.
İnşallah.
Oha oha bir koyuyor.
İyi maşallah. Hadi lan biri de inşallah desin, canım çok sıkıldı.
İnşallah.
Abi şu an ninja gibi zıplıyorum. Orada oraya zıplıyorum. Apartman ninjası yok. Villa ninjasıyım şu an. Ha.
Lan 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 lan. Kılıç bitti al. Hayırlı olsun, zombiler geliyor. Kapıyı ört, kapıyı örtemedim.
Kapıyı ört. Ne oynuyorsun lan? Rigorzi mi?
Yok ya şey Minecraft.
Kapıyı ört.
Soğuk geliyor ört dedim ama örtmediler.
Kas. Oy kaslı kaslı oldum da şimdi tipimi değiştireceğim salak gibi.
Abi nasıl kilitliyorsun kendi şeyini?
L L.
Arabanı. Ne?
L.
L tamam. Tamam.
Öldüm ya, hatme çiçeği ya.
Hatmi çiçeği. <laughs> Oğlum senin kafanda bir şeyler var. Ciddi ciddi sorun var oğlum sende. Bir şeyler var abi, evet. Abi bak 35 yüklüyordu, 41'e çıktı, ne kadar ayıp ya. Ben öyle bir şey yapıyor muyum? Çok ayıp ya.
Evet abi bende de 6 megabayt yüklüyor.
Yaptıkları çok iyi.
Yeter abi, güncellemeyin şu oyunu, istemiyorum. Ben böyle seviyorum bu oyunu. Lütfen.
Yani ya içine hatme çiçeği koyup durmayın ya.
Yani abi ya, ne yapacağız 60 çiçeğini? Şu an muhabbet çok saçma.
Çörek otu yetiyor abi. Çörek otu varken hatme çiçeğinin ne işi var yani?
Değil mi?
Emirhan sen haklısın.
Bak.
Emirhan haklı oğlum ya.
Abi zombiler geliyor, ne yapayım?
Kaç? Ne yapayım? Soruya bak. Abi artık full beyaz kullanıyoruz arabaları, tamam mı? Şey.
Gel lan mavi.
Chatimizin şeysi.
Hatme çiçeği koysam geçer mi?
Lan!
Allah!
Beyaz.
İçine hatme çiçeği biraz çörek otu katıldı.
Oyundan attı. Attı mı seni de?
Anlı. Koyun.
Anlığı ne lan? Oyundan attı değil mi seni?
Allı allı.
Gel lan. Gel lan benim arabama bin.
Arabayı beyaz yap abi. Full beyaz.
Tamam benim arabama bin.
Köşeden. Abi köşeden beyaz yap arabayı. Ya, mavi lan mavi. İnşallah gene oyun kapanmaz ya.
Tamam beyaz.
Alta falan olunca sıkıntı yapar.
Hadi beyaz.
İçine hatme çiçeği biraz çörek otu.
Abi benim rengim değişmiyor neyse. Ha şunu beyazladı full. Güzel neyse.
Geliyor mu abi?
Abi bizim şey neydi? Kod sende beyaz yaptı ya. Dur dur, maviydi oğlum.
Ben söyleyeyim kodu.
Mavinin kodunu. Biliyor musun?
Ha biliyorum.
Tam söyle.
Dur.
Tam iyi böyle, tam.
130 139 240 126.
139 240 sonra
126.
126. Sen de böyle yap.
Öyle.
Tamam, çok iyi.
Lan.
Sen bir yere mi yazdın lan? He?
Yo.
Ezbere mi yazdın şey yaptın?
Benim hafızam iyi oğlum.
<laughs> Bir yere yazdın. Cidden hafızası ya abi. Aa drift yapıyor. Gel biz yapak.
Ya ben adam öldüreceğim.
Buna jant şey takamıyor muyuz böyle hani driftlik? Aha aha buldum tamam. Aha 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 lafa bak.
Abi süper drift yapıyor ya.
Abi bak şeye basınca.
Bak sağ tuşa tıkla abi, camdan çıkıyor, adamları vur.
Evet. Sağ tuşa basınca ben de drift yapıyor. Ne alakası var?
Oğlum sağ tuş.
Açın atmış ya. Gel benim bugün psikolojimde bir sorun var.
Kesinlikle.
Oğlum şeyde sağ klik yap.
Evet. Silahım yok ki.
Allah.
Gitti silahım diyorsun.
Ha, silah mı yok? Ya beni Skype'tan arayıp duruyorlar.
Vardı benim silah. Ben rahatsız etmeyin diye. Ama benim silahlarım gitmiş lan. Tip. 285. Tamam. Nasıl 85 yaptım? 280. Abi tipe bak ya. Tamam. Şimdi benim silahlarım niye yok? Silah. Sniper'ım, M4A1'im, MP5'im. Market özelliklerim. Arabaya bin.
Al abi her bir şeyi al.
Arabayı kilitle. Oğlum burası San par neydi lan? Paparayo. Paran alan ya.
Kanka gelsene benim arabama.
Dur.
Tamam.
Selam bebek. Arabanı kilitle lan.
Hayır.
Lan sıkma bak. Sıkacağım ama. Yine bir şey indirmeye kalktılar değil mi?
Ha. Lan!
Geldi gitti be. Ne oldu?
Arabamı.
Tamir et şimdi arabanı. Lan dur sıkma. Lan sıkma. Hidrolik anti hasar. Anti hasar ne şöyle lan? 2 dakika boyunca hiç hasar almayacak 16.000 para mı alıyor? Öküz aleyhisselam.
<coughs> Ne diyorsun lan?
Lan ne güzel işte, bir sürü param var zaten, fakir maaşı geliyor her gün.
Her dakika. Sıkma lan hayvan herif.
Her saat.
Araba bu. Babanın maaşıyla mı aldın? Hayvan. Ha arabası bok yiyecek birazdan. Sık sık. Da tamir ediyor şerefsiz. Çıktı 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 çıktı.
Kanka vur vur.
Vuruyorum zaten. Bu elimdeki silahın ne olduğunu bilebilsem.
Pro lan adam. Aha arabası patlıyor.
Hani can abi can dolduruyor lan. Nasıl yapıyoruz işi? Nasıl yapıyoruz lan? Arabanı kilitledin mi sen bari?
Lan ha. Uy. Uy çok hızlandım. Lan.
MP4.
801 drift yaptım lan, havanız kime?
Uzi. Çok güzel Uzi.
1423 drift yaptım.
Helal. Uzi'ye şimdi yetenek...
Drift yapalım.
Lan! Sen misin o?
Wow!
Drift yapalım dedin, geldin vurdun değil mi lan? Bakayım.
Ben değil ya. Oğlum ben olsam şimdi ben öyle bir insanım.
Ha iyi tamam. Öyle mi giriş yaparsın?
Aynen yani ben dozerle falan yedirdim.
Anlık oyuncu. Lan.
Allah.
Geldim.
Bu arada server'ın şeyleri indirmesi 500 MB.
Bu ne yapıyor lan? Abi kişiler bana satışıyorlar.
Ben de sana arkadan destek.
Ayıp değil mi lan?
Bir kadına böyle yapılır mı? Çok ayıp ya.
Ne kadını salak.
<laughs> Lafı iyi soktun tabii.
Doğru skinim öyle.
Minecraft oynamıyorsun.
<laughs>
Olsun.
Ne oluyor lan?
Buna da skin. Normal ismi skin var. Aç bak istiyorsun. Ya, yabancı serverlarda skin yazıyor. Salak ya. <coughs> Bir gelmiş Minecraft oynamıyorsun diyor. Artistlik yapıyor. Gelmiş artistlik yapıyor.
Şu anda mı kızla?
Ya, polis ama kız. Aman öyle saçma bir şey. Bir tek bildiğim polis kodu.
Hidrolik aldım lan arabaya.
Gast'ın kodunu bulsam geçen bulmuştum.
Ana. Ana rotte.
Müthiş drift yapıyorum bak.
Gel lan drift.
Abi aranızda en tipli olan benim lan oyunda.
Gel drift yapıyor.
GTA'da mı?
Evet.
Minecraft'ta?
Bir saniye. Dön dön hadi hadi.
Abi hadi ya, çetelik yapalım biraz.
Çetelik yapalım ya. Senin zırhın mı var?
Çetecilik oynayalım.
Nereden buldun abi? Abi.
F2'ye bas, zırh var orada markette. 850 lira.
Mert. Mert. Sağ köşeye baksana.
Emirhan.
<laughs>
Abi bu ne lan? Kafa var burada.
Bu neyin kafası? Oo çok güzel duruyor.
Ayıp ya, ne yapıyorsun ya?
Hadi yarış yapalım. Arabalarımız
Yapma. Ayı oldu abi.
Arabalarımız aynı, bakalım kim kazanacak.
Hadi. 3 2 1 go.
Şivem değişti ya.
Oha. Ne yaptın lan sen?
Osman'dan çıkan ses başka hiçbir hayvandan çıkmıyor. Bunu da söyleyelim burada ek bilgi olarak. Neyse.
Gel gel gene. Gel.
Ne yaptığını söyle, hack mi yapıyorsun?
Yok, o nitroya bastım. Gel. Gel. Çizgide dur gel. Asphalt 8'in dönme şeyi çok güzel. 3 2 1 go.
İn lan arabamdan.
Ya o kadar mı fakirsin ya?
Adam yine bir şeyler yapıyor ya.
Ya bir şey yapmıyorum, sadece nitroya basıyorum ya.
Üzerime aldı at kafası ya.
Vallahi bir şey yapmıyorum ya. Gel geç. Vurma öküz. Gel.
Tamam.
Gel. Gel lan. Abi gerçek biri seni öldürmüş. Family Wars diye. 3 2 1 Go diyeceğim, go.
Kim? Beni. Beni öldürmüş.
Nereye gidiyorsun?
Tamam be.
Gel gel, lastiğim patladı zaten.
Beni mi öldürmüş abi?
Evet.
Abi ya ben onu öldürecektim de acıdım abi. Lütfen öldürme falan dedi.
Gel gel, sonra ihanet mi etti? Gel. 3 2 1 go.
Evet ya.
Bak bir de gitti ama olsun. Hadi. Araban yavaş olun. Lan! Ya <laughs> Emirhan önüme bakmıyordum, arka arkaya gidiyordum ya. <laughs> Çok komik oldu. Abi videoda izlemen lazım. <laughs> Emirhan.
Abi drift'e bak abi oha.
<laughs>
Gördünüz mü?
Ne yapıyor?
Kaçmış şu an?
321 oldu.
Gözlüğü çıkartayım ben ya, artıyor. Kulaklık çok kötü ya. Başka kulaklık alacağım.
Gel lan drift yarışı.
Ya ver şunu ya.
Gel drift.
Abi ne güzel yarışıyorduk biz. Gel sen de yarış. Al arabayı.
<laughs> Yani bana ne? Tamam ben de yarışayım dur.
Nice bakayım, çok güzel.
Abi benim arabada nitro nasıl nitro basıyor? Şimdi taktım.
Sıfırla.
Hadi lan. Aynı arabayı al oğlum.
Bir dakika.
Lan anti hasara bastım salak gibi. 16.000 para gitti. Para kalmadı lan.
Tamam abi hadi gelin. Hadi yarışa gelin yiyoruz.
Gelin lan. Ya bu Camaro çok güzel ya. Gel. Lan. Mert. Önden bir Jonti geliyor. Gel hacı.
Oğlum siz bayağı önden gidin isterseniz.
Gel abi.
Abi dur ya adam bana çarptı.
Abi dur ya.
Abi hadi gidin siz basın.
Geç sıraya geç.
Siz önden gidin oğlum bırakın ya ben tam gelirim yetişirim. Oğlum gitsenize siz.
Ya bak. Yetişir misin? Gel yetiş gel. Hadi yetiş. Git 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 git. Ama söylüyorum. Çık lan önümden. Ya Mert.
<laughs>
Gel Osman gel yarışalım gel lan buraya gel. Gel Mert gel. Lan yavaş oha. Araba gidiyordu az kalsın.
Oğlum arabada nitroyken daha hızlıydı. Niye öyle?
<coughs> Abi hadi gel Mert yarış gel. Osman sen de gel.
Abi bir şey söyleyeceğim. Arabada nitroyken daha hızlıydı.
Tabii oğlum.
Fakir maaşına bak ya. Gel gel. Gelin lan. 3 2 1 go deyince. Gel çizgiye gel.
Hadi sen önden gidin ya. Siz önden gidin. Aman.
Abi şuna arabaya bak.
Avans. Abi arkasındaki şeye bak Allah'ını seversen.
Avans ver. <laughs> Ama da avans hadi gidin.
3 2 1 go.
Hadi.
Ha, avans hadi. Hadi avans. Abi bu nitrosuzken daha hızlıydı. Vallahi daha hızlıydı ya.
Avans mı veriyorsun Osman? Göremiyorum abi.
Nitrosuzken daha hızlıydı abi. Abi neye öğreniyorsun ya? Abi nitroyu tek bastığında gidiyor zannettim. Uzun tutman gerekiyormuş.
1400 drift yaptım.
Aşağı uçtum lan. Gelin abi gelin. Ben şeyi basmayı unuttum bildiğim. Abi şu şeylere gelin.
Aha eminim eminim.
Tellerin orasına geçeceğim. Tam yarıştık.
Neresi?
Işının abi bana. Benim olduğum yere yakına. Allah Allah.
Hep neredesin? Hani?
Ben arabayı bir daha çağırayım, bir daha modifiye edeyim mi? Şey eklemeyeyim. Çok kötü oluyor nitro ekleyince.
Nerede ya? Işından. Ne?
Çok güzel. Sesim geliyordu mu lan?
Biliyorum.
Hidrolik ve takıyorum.
Aha geliyor.
Her şeyi takıyorum, şeyi takmıyorum. Çok güzel. Tamam.
Neredesin oğlum sen? Teller meller, telleri gördüm sen yoksun.
Ben o tellerin arasındayım, gel.
Nasıl geçtin lan oraya?
Gel gel gel. Geç abi.
<laughs> Abi araba o kadar fena drift yapıyor ki.
Gel lan gel. Nereye gidiyorsun salak? <laughs> Gel şuraya.
Şurası değil mi?
Orası değil, orası değil, gel.
<laughs> Neresi abi?
Bak çıktım bak, mavi mavi geziyorum ortada, gel.
O ben neden göremiyorum? Ha arkada mısın?
Gel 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 gel. Bak şunların arasına ya.
Şu an sana mı geliyorum?
Abi arabama bakın.
Neredesin?
Dur bekle geliyorum.
Gir abi. Gir arasına.
Osman olduğun yerde nasıl şey yapıyorsun böyle?
Neredesiniz abi?
Abi arabadan niye duman çıkıyor? Peki.
Arabama bakın.
Ha şey soğuyacak da. Oo Mert yakıyor. <laughs> Tamir et oğlum arabayı.
<laughs>
Tamir et arabayı.
Oğlum sen yerinde dururken nasıl araba tekeri dönüyordu ya? Nasıl yapıyorduk onu?
Ya Mert. 3
Ne?
Osman dur dur daha değil.
2.
Bekle dur bir saniye. Bir saniye oğlum bir dakika bir şey oldu bir dakika. Geçmem lazım bir saniye. Hay şimdi.
Bekle lan dur.
Bekle lan.
Arabanın lastikleri gitti lan. Tamir. Dur dur.
Tamam.
3
Dur arka tarafı da.
3 2 1 Go.
Bekle lan.
Lan nitro hep uzun basmıyorum. Tek basıyorum. Çok sinir bozucu bir şey. Hadi Mert.
Aa benim araba gitmiyor lan.
<laughs> Hadi hemen geçersin. Hadi. Hadi.
<laughs> Önüme geçme şerefsiz.
Lan arkamdan vurdu. Aa denize düştü. <laughs>
Şerefsiz adama bak.
Ben orada durdum abi. O çizginin orada dururum diye düşündüm.
Bir el attın lan, bir el attın.
Mert. Ne yapıyorsun Mert ya?
Oğlum sen bir el attın lan.
<laughs> Mert de düştü. Mert de düştü abi. <laughs>
<laughs> Hayır.
Bana geldi vurdu. Kaydı aşağı düştü.
Hayır.
Çok komik. Tellere geri gel.
Dur geliyor.
Neredeydi? Map.
Dur ben yine... Abi yine suyun içine ışınlandım ya.
Büyük başarı.
Ama bu sefer dışarıda ışınlandım. Bu sefer de...
Modifiye yapınca abi nitro eklemeyin. Hiçbir boka yaramıyor.
Nitrosuz lan gelin.
Yani nitro basacağız.
Bir saniye.
Nitro zaten kendisi bazen basılıyor, saçma.
Bir dakika abi geliyorum ya. Bir saniye şeyde doğdum, uzak bir yerde doğdum.
Lan yarış yapacağız, git.
Şeyde sezdim, geliyorum. Gördüm Osman seni.
Abi Family Mars burada.
Lan ben gelemiyorum.
Family Mars burada, gel. Lan look. Bak şimdi döveceğim ben. Hadi.
Lan gelemiyorum ben.
Helikopter kimin?
Ha.
Helikopter kimin?
Ben.
Dur, araba alıyor.
Tahmin etmiştim. Bu ne yapıyor? Gerizekalı. Yemin ediyorum gerizekalı. Gel gel. Ha, açarsın gel. Gel.
Dur ben de <laughs> gideyim lan.
Ne oldu? Çıktım sıkıyorum herif. Uza.
<laughs> Uzak kelime yok.
Lan bindi. Ben yeni kilitlemiştim. Öküz. Blok. Adamın zırhı var. Benim niye yok? Geçin lan.
Oğlum hayvan yavaş ya, hayvan yavaş. Oğlum ateş etme, ateş etme. Şşş. Mert ateş etme Mert.
Mert, Mert ne yapıyorsun oğlum? Ya Mert çekil önümüzden ya. Abi sen ne arabayla? Mert Mert gel. Mert Mert.
Kapıyı örtsene.
Kapıyı örtün lan.
Örtün lan kapıyı. Bir dakika abi, ben arabanın rengini ayarlamadım ya.
Ya bak arkadan gömdürecek lan, git. Ne değişik herifsin ya, git lan. Hoş. Bak sıkacağım kafana ha.
Bekle abi. Dur nitro falan takım, hidrolik anti hasar, nitro, takla. Bir de şeylerden nitro takayım.
Oha abi şeyler patladı, lastiklerim patladı.
Ucunuzu getirin abi hadi.
Bekle abi bekle bekle.
Ucuzu mu getirelim?
2 dakika bekle, 2 dakika bekle.
Evet ha.
Tamam.
Işıkları kapatıp açıyorum artık olsun diye. Hadi. 3 2 1 Go deyince lan gel gel. Nereye gidiyoruz lan?
Oğlum bir dur ya, dur geri gel, geri gel dur. Ben uçuyordum yanlışlıkla.
3 2 Hadi 3 2 1 Go.
Bekle.
Lan lastikler patlamış Allah.
<laughs>
<laughs> Gel lan gel.
Lan bana da çarptı şerefsiz.
<laughs> Gel. Alper ay ay Emirhan nereye gidiyorsun?
Gel gel geri dönün, geri dönün tamam. Abi polis arabası bizi takip ediyor ha.
He.
Oğlum öyle yapma, tekerler yanıyor.
Gelin şuraya, ucuna gelin ucuna.
Ya bu ne yapıyor ya? Üf.
Ama ucuna gelin gel. <laughs> Gel ucuna.
Ucunu getir. 3 2 1 go.
Abi Osman'da ek var.
Ya ne ilk var lan, nitroya basacağım. Geçen basmıyordum full.
Ben de basıyorum lan.
Hayır ben bir kere basıyordum.
Hayır yetiştim.
Uzun basman gerekiyor.
Gel lan dur Osman. Osman ağzına. <laughs>
Osman ağzına sıçayım senin.
<laughs> Ne ya, ne dediniz oğlum? Ben ne yaptım?
Birinciyim abi, birinci oldum.
Nasıl birisi? Aa, çizgiye geçmedi, ben geçtim. Aa!
Hayır abi. Önemli değil ki o.
Abi öyle saçma şey mi var?
Lan!
Ben orada zaten maytap <laughs> geçmeye başladım yerde sonra. Gel lan birilerini öldürek. Abi şu P klanı ile Pro klanı var. Biz salak salak geziyoruz. Abi gelin çölde adamlar var, onları satacak.
Çölde mi?
Evet.
Bakayım. Bakayım. Aa gördüm.
Bak. Gördün mü?
Gördüm.
Nerede lan çölde?
O şey Pro değil mi Pro?
Var işte. P P.
Dur senin yanına geliyorum.
P de.
Free abi, free free.
P lan bana bak.
Abi adamlarda lazer var lan. Dur dur ezeyim şunu.
Ne olacak lan?
Gel koçum gel gel.
Nasıl abi onlar nasıl oluyorlar onu anlamıyorum ben ya. Dur bir adam öldüreceğim.
Oba ezdim abi birini tamam. Ne klanından?
Adam öldüreceğim. Ufuk'u öldürüyorum abi. Öldürdüm. Bu adam mı sen öldürmüşsün?
Neredesin Osman? Oğlum ben geldim burada, adamlar bana dayama döşeme.
Kendi kapımı açamıyorum. Nasıl bir kilit o? Ha.
Adamlar dayama döşeme yapıyor, gelsene.
Neredesin?
Adam dayama döşeme yapıyor, o çöldeyim. Free diye bir adam var, Free klanından.
Çöldesin. Monster mı? Mert.
Bilmiyorum.
Mert. Mert de mi orada?
Oha havaya uçurdu arabayı, öküz oldu öküz.
Mert de mi orada? Mert de mi?
Hayır bilmiyorum.
Ben buradayım oğlum.
Abi sen nereye gittin çöl diye?
Abi çöldeyim çöl.
Free klanı yok ki zaten.
Free diye bir adam var yukarıda. Free yazıyor.
Aşağıda var, yukarıda yok.
Önün üzerinde.
Aşağıda var. Ha yukarıda Abaza.
Neredesin?
Bilmiyorum artık.
Yukarıda gördüm, tamam geldim. Gördüm, motorla geziyor.
Osman video kaç dakika oldu?
Yok abi şu diğer adam, bir tane adam var abi lazerli.
Motorla geziyor, ben ona vuruyorum.
Hayır lazerliyi öldür abi, bırak lazerli daha şey. İsmi Baran. Arabayla çarptırıyorum adamı.
Nazer nerede lan?
<coughs> Adam yine uçurdu benim arabayı ya. <laughs> Ne kadar psikopat, seviyor benim o arabayı uçurmayı.
Neredesin abi sen şu an tam olarak? Ben Free'nin oralardayım.
Abi ben sizi bulamıyorum.
Abi en yukarıda Free diye bir adam var. Abaza adı.
Free abaza değil ki.
Ha gördüm.
Free'nin adı Abaza. Yukarıda sen de oradasın. Abi iki tane adam kapışıyor işte böyle. Oğlum 3 oldu. Lan pro buldum.
Ha gördüm tam seni gördüm.
Öldürdüm. Ezdim. Abi Ghast'ın skin'in kodunu söylesene.
Gördüm Osman seni.
Lan. Okey.
Pardon Osman.
Baran.
<laughs> Adam kaçıyor Osman, dur dur yakala.
Ghost'un kodu kaç?
Osman ben gel polis arabasını indiriyorum, polis arabası gel.
Oha! Oha! Adam bana bir koydu. 2 metre uçtum.
Oy.
Abi Türk polis arabası bindirdim, gel bin.
<laughs> Oradan biraz zor olmuyor mu?
<coughs> Osman gel bin gel gel. Gel bin oğlum.
Abi bu adam ne yapıyor? Dur geliyor.
Mert sen ne yapıyorsun? Abi F2'de bir şeyler var bizim anlamadığımız ama.
Gel gel. Gel Mert oğlum uğraşma oğlum, öldür öldür gel gel. Tararız biz onu arabadayken.
Sen kimi tarıyorsun lan?
Lan.
Bu kim lan? Heh.
Abi demiyor.
Bin bin.
Ben bineyim, ben de bineyim. Ben de bineyim, ben de bineyim, ben de bineyim.
Tamam.
Ne diyorum lan? Bin bin gidiyoruz. Karıya gidiyoruz.
Osman Hunger Games serisi çeker misin?
Çekeriz niye? Dediler zaten çekmem lazım.
Abi adam şey gibi.
Görevimiz.
Oley.
Şu an oynuyorum da.
Aha pompalı sıkıyorum. Arabadan pompalı sıkacağım.
3 kez arda arda kazandım lan.
Oy.
Abi üçümüz de tarıyoruz lan.
Yanlışlıkla arabaya sıkmış olabilirim.
Gençler önümü görmüyorum, ne olacağını bilmiyorum.
Aaaa!
<laughs> Ağzına tüküreyim.
Tamir ben de Emre abi. Takma kafana. Geri geri biz.
Lan çok bağırıyorsunuz.
Oğlum sana öyle geliyor. Biz şu an çok eğleniyoruz da ondan. Kaleşnikov. Sakharov. Bu ne lan? He lastik. Aman.
Abi üçümüz de tarıyoruz.
Bir şey diyor. Lan!
Lan arabayı Osman tamir tamir Osman tamir.
Tamirdim ne ya? Tamir ettim hadi.
Tamirdim. Tamirdim abi tamir.
Mert tamir Mert. Ben de tamam.
Lan tamir. Tamam. Ama bak tamir yapamıyorum.
Lan ölüyor Osman. Can al.
He.
Gel abi F2'de can var.
Can nasıl alınıyor?
F2'de can nasır var.
Nerede? Zırh. Can doldur. Allah razı olsun. Sabahtan beri uğraşıyorum ya.
Abi arabanın ön tarafına sıkınca galiba araba uçuyor.
Deneyek.
<laughs>
<laughs>
Al silah yetenekleri diyor dur. Hepsini alın abi, silah yeteneklerine bas bakalım, onlardadır bence.
Aha.
Ben arabayı şöyle öküz gibi tamir ediyorum. Aaaa! Taklaya mı bastın lan?
Hayır. Hayır basmadım, adam vurdu bize öyle taklat. Gençler nitroya basıyorum.
Bas.
Basmadı, gelmedi mi? Öküz
Nitro 10x mi?
Sıfıra bas abi, sıfıra.
herif ya.
Ne alakası var?
Basıyorum da bundan nitro yok galiba.
Sıfıra basılı tut.
CTRL'ye bas.
Biliyorum biliyorum denedim.
Sıfıra basılı tut.
Deniyorum sıfıra bak. Şimdi gelmedi nitro.
Şimdi var mı?
Abi mouse'un pili bitti, Hunger Games'teyim.
Şimdi var. Şimdi bas. Şimdi olması lazım, bas.
Mouse'un pili bitti. Ama.
CTRL 0'a falan bas.
Olmuyor olmuyor. Olmuyor denedim lan. Ya bir şey olmaz ya gel.
Az önce bir şey yaptım abi. Bas.
Tarayın abi şu adamları.
Abi ölüyorum. Pil bitti, mouse'un pili bitti. Ana. Ya.
<laughs> Oradan bağırıyor.
<laughs> Uçurduk. Bak uçurduk dedim abi. Önünü vurunca uçuyor dedim. Uçtu. <laughs> Bak düştü.
Abi kasıyor niyeyse.
Abi öldürme, öldürme, öldürme,
Tara tara.
Kasıyor lan.
öldürme, öldürme,
Uçuralım o adamı ya.
Diyor abi.
öldürme. Bak şunu.
Size de kastı mı?
Lan ölüyorum ya. Sıçtılar ağzıma.
Abi tarayın herifi. Uçacağız. Önden tarayın önden.
Kadir sen ne diyorsun ya? Abi bence hareket ederken. Abi kasıyor şu an, niye?
Ön tarafa vurunca biraz şey oluyor.
Skype'tan ne yapıyorsunuz lan?
Hack açtım.
Ya bak döveceğim ama. Ekran paylaşımı falan mı açtın?
Yok lan. Azaza geldi oğlum.
Kesin Azeza ya.
Abi adam full.
Çok kötü kasıyor şu an. Emirhan uzaklaşsana buradan, kasıyor biraz.
Tamir yap.
Ha tam geçti. Abi adama sıkınca kasıyor niye? Lan kasıyor, çok kötü kasıyor.
Demek
Abi içeri gir, kasıyor dışarı çıktığında değil mi?
aynen.
Aynen.
Ha içeri girsene. Aynen diyor bir de, arabayı sürüyor herif oradan. <laughs> Kasıyor lan. Ben iniyorum lan. Donuyor şu an.
Abi arabanın arkası yanına geçin abi, saklanın buradan, C'ye basın.
Çok kasıyor. Bir disconnect atıp geri geliyor.
Abi C'ye basın gelin.
Bu arada arkadaşlar ne? Arkadaşlar bu server'ın IP'si.
Gel Mert tara şunu.
Tut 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 tut. Yaklaşık 545 MB gibi bir şey indiriyor. Şu an 600'e çıkmış olabilir. Az önce bir sürü pack attı. Ama server ciddi güzel.
Bırak oraya. Gel. Şş.
Oh.
Mert biz bunların arkasından sıkalım abi, gitme gitme. Osman da gelsin, bunların arkasından sıkalım biz. Bunları ittir biraz.
Arkasından sıkın.
Kimse yok abi.
Abi polisin arabanızı ne ya?
Aynen ya, gittiler.
Polis
Havalı
İleri doğru
arabanızı buldum.
havalı takla atıyorum bak.
gidiyoruz gel.
Polis arabanızı buldum, kapıları böyle <laughs> açık.
Osman bak Osman.
Nasıl atıyorsun? Benimki niye kasıyor? Ne açtınız lan arkadan?
Adamlar geliyor.
Tara tara.
Ben bir şeye bakıyorum. Benimki kasıyor.
Nereden?
Büyük ihtimal video bile.